Ne yapıyorsunuz çocuklar? Hadi biraz dışarı çıkalım ya. Hava da güzel. Ne dersiniz?
Evet.
Olur mu? Hadi o zaman hadi hazırlanalım. Siz zaten giyiniksiniz. Hadi çıkalım bir an önce.
Ah!
Aa! Ne oldu?
Kapı güzel.
Bir daha dene bakalım. Nasıl kapı kilitli ya? Ege?
Ne?
Kapıyı sen de bir dene bakayım. Nasıl kilitli kapı?
Kapı
Aa.
güzel yaptı. Bir acı. Ay gitti.
Aa. Orada ne var? Hemen okuyalım bakalım.
Gitti.
Yoksa babanız mı kilitledi kapıyı biz dışarı çıkmayalım diye?
Evet.
<gasps>
Baba kapı güzel yaptı.
Ne diyor? Dışarı çıkabilmek için şifreleri çözün, anahtarı bulun. İpucu dümdüz bak. Bak bakayım dümdüz nerede bir şey? Bir şey daha varmış. Dümdüz bak diyor. Dümdüz nereye bakacağız?
O da.
Aa, burada da bir şey var.
Sonra.
Aha. Bakalım şimdi ne yazıyor? Açamıyor musun Ege? Baban kilitlemiş kapıyı.
Baba güzel yaptı.
Hadi dinleyin bakalım. Ay üzülme, şimdi şifreleri çözeceğiz biz. Ağaç değil yaprakları var. Güneş değil ışık saçar. Öğretmen değil bilgi saçar. Bu ne acaba?
Şimdi
Şifre ne diyorsun yani? Ağaç değil yaprakları var. Güneş değil ışık saçar. Öğretmen değil bilgi saçar.
pizza.
Bilgisayar. Evet, bir bilgisayara bakalım. Koş bilgisayara bakalım, yürü.
Gitti.
Bak bakalım buralarda mı? Baktım. Yok. Aa bak diyor ki ağaç değil yaprakları var. Ege buldun mu? Ağaç değil yaprakları var diyor. Bak buldu, kitaplara bak, kitaplara. Kitaplara bak.
Baktı.
Kitaplar. Buldunuz mu?
Evet. Burada.
Okuyalım bakalım. Hadi. Okuyorum, hazır mısınız?
Evet.
Ay, korkmaya başladınız değil mi? Korkmayın, daha yeni başlıyoruz. Resimleri sever misiniz?
Evet.
Bizim evde nerede resim var ya? Allah Allah. Odanızda resim varmış. Bakalım. Aa, raflardan mı bahsediyor acaba? Bu raflarda resimler var. Burada yok.
Burada. Aa, burada.
Bir yerde daha resim var demek ki.
Burada.
Hayır, orada değil.
Burada.
Değil ya. Resimleri sever misiniz diyor. Acaba duvarda asılı bir şey mi?
Hayır.
Duvarda asılı bir şey mi? Acaba bizim duvarımızda resim var mı? Nerede var?
Burada.
Evet. Aha, bir şey gördüm. Koş. Alabilir misin?
Evet.
Al bakalım onu.
Aa, ana kucak işte.
Dur ben alayım.
Ben.
Ben alayım. Dur dur dur. Evet, bir şifre daha. Dur dur, diğerlerini bırakalım bir. İki katlıdır. Gece yatılır, sabah kalkılır. İki katlıdır. Gece yatılır, sabah kalkılır.
Sabah.
Gece nerede yatıyorsun sen?
Yok.
Bir bak bakalım orada mı? İki katlı çünkü o, baksana. İki tane katı var. Evet, iki katlı. Yanlarına falan bak, belki oradadır.
Burada.
Buldun mu?
Evet.
Ya aferin sana ya. Ege. Ege, çözüyoruz şifreleri, dışarı çıkacağız. Gerçeğe benzer ama gerçek değil. Ne gerçeğe benziyor ama gerçek değil? Mutfak mı acaba? Bak bakalım mutfak mı? Aa, Ege buldu ya.
Abi burada.
Ege, musluk muymuş gerçeğe benzeyen?
Dede.
Vay. Okuyorum.
Oku.
Hazır mısınız?
Evet.
Yazın sıcak, kışın soğuk.
Su.
Yazın neresi sıcak?
O.
Balkon. Kışın neresi soğuk?
Buradan.
Balkon soğuk bence gene. Acaba balkonda mı ya?
Evet.
Ama balkon inşaat biraz.
Aa.
Aa, kapısına yapış takmışlar.
Ah.
Ah, babanız da her yere şifre koymuş sizin ya. Biraz daha geç kalsaydınız şifre kaybolacaktı. Küçük bir aslan son şifre. Küçük bir aslan. Ege olabilir mi? Ege'nin üstüne bak. Küçük bir aslan diyor. Küçük aslan. Ege, senin üstünde anahtar mı var?
Ne? Ne?
Yok. Acaba nerede? Ayılar mı acaba? Buradaki ayılara bak Mustafa. Buradakilere de bak. Buradakilere.
Tamam.
Dur ben bakayım. Ay bu da değil. Bunlar da değil. Bunun da şeyi yok. Aa, Mustafa ne buldun? Küçük aslan. Küçük aslan. Aa bak arkası açık bak.
Gitti.
Ay buldum. Ay dur bir şey daha düştü.
Buna
Aa, anahtarı bulduk. Bütün şifreleri çözdünüz. Anahtar sizin. Oley! Anahtarı bulduk.
Anne ben.
Evet, aslanın arkasına saklamış anneciğim baban. Hadi dışarı çıkabiliyormuşuz artık.
Adamım. Ne?
Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.